Evet değerli arkadaşlar, bugün yine gezmelerdeyiz. Şöyle almış başımı dağlara, bayırlara, çimenlere doğru giderken karşıma bir çilek bahçesi çıktı. Orayı <clears throat> gezmek istedim ve bahçeye girdim. Şu anda kapısının önündeyim. Kümbetir'in köye giriş yolu burası arkadaşlar. Yeşiltepe köyü diyelim artık. Yine adıyla Yeşiltepe. Geleneksel adıyla Kümbetir. Buradan geçerken bu bahçeyi merak ettim. Baktım çilek bahçesi var. Şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğim. Çilek, şurada bir çilek gördüm. Evet bakın. Muhtemelen çok çilek vardır burada. Evet, bir çilek daha burada gördüm arkadaşlar. Bu adam burayı günlük olarak topluyor, üretiyor. Pazarlarda, marketlerde pazarlıyor, satıyor. Yavaş yavaş ilerleyelim. Belki sahibini görürüz. Bura böyle çilek. İlerisinde onu bilmiyorum şimdi. Dağın dibinde, derenin kenarında güzel bir bahçe. Biraz gidelim, ilerleyelim. Bol bol da suyunu vermiş.
Arılarını da çek.
Evet. Sade kendine yapmışsın arıları ha.
Evet.
Fazla yaklaşmaya gerek var mı?
Korkmuyorsan arılar sakin. Sıkıntı yapmaz arılar.
Evet, fazla yaklaşmayak. <laughs> İşi tehlikeye atmayak, şu şeyimizi çekelim bir. Çiçeklerin çok güzelmiş. Reyhanlar. Evet, burada fasulyem var.
Bunlar da goji berry.
Goji berry. Duydum sanki ben bunu.
Kurt üzümü. Türkçesi.
Goji berry. Ne zaman verecek bunlar?
Bunlar geçen yılın fidanı. Geçen dikmiş olduğum çubuktan diktim bunları. Normalde bu senenin sonuna doğru tekleme meyve vermesi gerekiyor. Esas yükü önümüzdeki yıl.
O zaman da geliriz inşallah Hacı abi.
İnşallah.
Burada çileklerim varmış bak.
Hı hı.
Sen de semizotu bayağı büyüklüymüş ha. Bunu sen pazarlıyor musun yoksa?
Yok, doğal. Bana göre yabancı ot.
Ama bunlar şu anda pazarlasın da satılabilir ha bak. Pazarda falan.
İsteyen gelip istediği kadar götürebilir.
Beleş.
<laughs> Bedava.
<laughs> Tamam. Bizim biberlerde falan arasında çıkıyor.
Aa, burada bir şey var. Göl var. Bak sende hiç ot yok ya.
Hibrit değil. Standart tohum.
Salçalık biber.
Hı hı. Salçalık değil. Kızartmalık, közlemelik, genel amaçlı tatlı biber.
Çok güzel. Kamışları hele de Kadir'den getirdin.
Hı hı. Kümbetirgen büyük düz tarlası.
O doğru söylüyor vallahi. Bu pıtraklar, sen bu pıtrakları satıyor musun? Ne yapıyorsun? Her taraf pıtrak dolu. <laughs> Bir şey var sende, bir ilaç için bunlar gerekiyor herhalde. Ha, bunlar tere mi? Marul.
Marul fidesi.
Fideyi de kendi yetiştiriyorsun.
Evet, tohumu kendim üretiyorum. Fidemi kendim yapıyorum.
Şunlar ne ya? Kabak bunlar.
Kabak. Önce şu suyu bir görelim.
Evet.
Az önceki kuru dere.
Nasıl çıkartmışsın suyu buradan sen?
Kendi çıkıyor.
He, kaynak suyu.
Ha, kaynak.
O zaman sen çok şanslısın Zekeriya Bey.
Zaten o yüzden buradayım ya. Ha, bu su olduğu için buradayım. Yoksa su olmasa anlam olmayacak.
Şuradan mı kaynıyor o?
Ha, benim içtiğim su orası bak şu an için. Taşın içinden çıkıyor.
Oraya doğru gidelim. Ben burada çok su çektim.
Dikkat et düşme.
Gebene, Kırksu'ya, her yerde gezdim ben, attım kanalıma. Eğer internet varsa bakabilirsiniz. Ben burayı karış karış gezmeye özen gösteriyorum.
Bizim doğal buzdolabı.
Evet. Evet arkadaşlar, kaynak suyunu görüyorsunuz. Zekeriya Bey'in içtiği kaynak su. Dolap olarak da yoğurtlarını, yemeklerini bu suya bırakıyor. Suyun kaynama yeri orası mı acaba? Buradan mı kaynıyor?
Bu ara.
Bu ara.
Asıl suyun gözü dağılmış vaziyette. Fakat dereye yatan hemen hemen tamamı su çıkıyor.
Keşke bizim o içtiğimiz su şişesini getirip buradan su içerdik. Evet. Çok güzel yerler.
Zor şartlarda gidiyoruz arkadaşlar. Taşlar, kayalıklar ve doğal suyun içerisindeyiz. Zekeriya Bey'in dediği gibi şu berrak doğal suda.
Bir de suyun soğukluğunu ulaştırabilsen oraya şansın yok.
Evet. Ve buradaki alet marifetiyle bu bitkileri, doğal bitkileri burada yetiştiriyor. Buradaki insanlara sunuyor arkadaşlar. Bak, Andırın'a geldiğiniz zaman pazara gelirseniz Zekeriya'nın tezgahına uğrayın arkadaşlar. Çok farklı bir biber gördüm burada. Bunu şöyle yakından bir yerimde. Bu biberin adı ne abi, şu domates türü gibi?
Evet, dolma biber.
Dolmalık biber.
Hı hı.
Ama bizim gördüklerimizden çok farklı bir tipi var.
Şöyle.
Kök kabağı.
Evet.
Şöyle yakından bir alayım. Evet, süper. Şu anda bunun perakende kilosu ne kadar hacı abi?
3 lira.
3 lira. İyi. Vallahi bu kadar zahmete göre çiftçilik şey. Pırasa bunlar şimdi yeni herhalde.
Hı hı. Şu an bu pırasadan Andırın'da pazarda müşterilerimize sunuyoruz.
Satılıyor mu şu anda bunlar?
Tabii.
Evet. Taze taze. Bunun kilosu perakende 29-28 Ağustos itibariyle ne kadar?
Şu an itibariyle demeti 5 lira.
Demet 5 lira. Bu otlar bir şey için buraya koydunuz. Bir korusun falan diye.
Evet, sadece yabancı otlar çekip attığımız.
Evet. Evet arkadaşlar, Zekeriya Bey'in yayla ortamında yetiştirdiği pırasalar. 28 Ağustos. Yayladayız. Serin bir hava. Çukurova, Adana, Ceyhan, Mersin, Kadirli, Tarsus, Osmaniye yanarken 45 derecede biz güneşin altında rahat rahat yürüyebiliyoruz. Burası da karnabahar bahçesi arkadaşlar.
Karnabaharımız. İlerisi brokoli. Yalnız karnabaharın hasatına daha var.
Evet, daha yetmemiş.
Yan tarafta marullarımız mevcut.
Şurası marul değil mi? Evet, yetişecekler.
Hı hı.
Çok güzel. Bunların kaç günü var Hacı abi?
Bunlar yaklaşık bir ay zarfında hasada gelir.
Çıkacak ha? İnşallah.
Marul hızlı gelişen, hızlı büyüyen bir bitki.
Vallahi sen tek başına mı şimdi burada uğraşıyorsun? Allah kuvvet versin gerçekten. Yani şey.
Mevlüt Bey.
Brokoli.
Bunlar brokoli. Bunlar da benim ortaklar.
Oo. Kurt.
He.
Ne yapacaksınız, burada var mı?
Mümkün olduğu kadar mücadeleye devam.
İşte bahçeye gezmelere devam ediyoruz. Burada yerli, organik nefis domates yatıyor. Beni ye diye bas bas bağırıyor arkadaşlar. Karpuz. Oo. Yayla karpuzu. 28 Ağustos'ta yayladayız. Arkadaşlar daha bile küçük gördüğünüz gibi. Bunlar inşallah büyüyecekler. Güz karpuzu.
Daha fazla büyümez bunlar.
Bu şekilde mi yenecek?
He. Çünkü daha fazla büyümesi için kimyasal takviyeleri gerekiyor. Bir takım gübreleri gerekiyor.
Ama siz doğal.
Onları da ben tasvip etmiyorum.
Çok iyi.
Az olsun, temiz olsun. 3 kilo olsun, 13 kilo olmasın, sağlıklı olsun.
Evet. Bunun
İşte bu konuda üreticinin desteklenmesi icap ediyor.
desteklenmesi gerekiyor. Bunlar da tohumluk soğanlar değil mi acaba?
Evet, bunların tohumlarını alıyorum. Önümüzdeki yıl tekrar ekiyorum.
Kuru soğan.
Yeşil. Bu soğanın kuru olma ihtimali yok.
Yeşil soğan. Yeşil soğan şeyi tohumu yapıyorsunuz.
Aha. Bu soğanlarım 3 yaşında. Bu sene 3. yaşını tamamlayacak. Bunlar sadece tohumunu almak için bırakıyorum.
Öyle mi? He, damızlık.
He. Kışın kar yağdığında karın altında kalır. Toprak üstü aksamı yanar. Soğuk yakar.
Evet.
Baharda kökten tekrar püskürüp çıkar.
Öyle çok güzel. Damızlık çok güzel. Harika. Evet, ilk defa yeşil soğan tohumu görüyorum arkadaşlar.
Gizir tohumu. Soğanın tohumu. Gizir dediğimiz olay bu.
Soğan tohumu bak. Bak bu
Şu elimde şu an <coughs> yaklaşık 5 kilo yeşil soğan var.
5 kilo.
He.
Peki. Teşekkür ederim abi.
He.
Allah razı olsun. Bunu bir kağıda koyarız şimdi. Ben de seneye kendi bahçeme ekerim.
İnşallah.
Nasip olursa. Hazine var arkadaşlar elimde, hazine. <laughs> O biberlere bakalım arkadaşlar bir de. Bakın biberin şahaneliğine, güzelliğine bakın.
Kapya dediğimiz biber.
Kapya. Bu kızarıyor mu daha sonra?
Bir biberlerin tamamı kızarır.
Evet.
Bekledikçe kızarır.
Salça da sen buradan çıkartıyorsun. Salçalığa para vermiyorsun.
Yok, salçalık değil. Bunlar yeşil tüketmek için.
Kapya. He, şu markette de falan özel közlemek için yapılan şeyler. Satılan.
Bunları da ayırdığım, tohumunu alacağım biberlerim. Buraya ayırdım, oraya ayırdım. Yavaş yavaş bunlar kızarmaya başladı. Bunları da seneye dikeceğim. Tohumlarımı dediğim gibi tohumlarımı kendim üretiyorum.
Oo, entegre çalışıyorsunuz. Bu çiçekler de bakımı da arasında kendi kendine oluyor herhalde. Bakın çok harika çiçekler var.
Meksika yıldızı.
Meksika yıldızı.
He. Kirli hanım.
Kirli hanım.
Bildiğimiz klasik çıtlık.
Çıtlık.
Bunların için bu çiçekleri tercih ediyorum. Sezon bitene kadar sürekli üzerinde çiçek var. Canlı çiçek var. Biri açar, biter. Yere yeni saçar. Sürekli canlı çiçeğimiz mevcut.
Ekmeğe gerek olmadan tekrar tekrar çıkıyor. Her sene.
Hem o ne hem de atıyorum bu çiçek miadını doldurdu, soldu, kurudu.
Evet.
Mesela bunun son zamanları ama hala üzerinde tomurcuk var. Yeni açacak çiçek var.
Biri biter.
Sürekli üzerinde çiçek var yani.
Sürekli bahçeniz güzel olacak yani.
Heh.
Çok iyi. Şu da sarısı. Hı? Çok güzel.
Bu da Charleston'un bir değişik türü. Charleston da değil, sivri biber de değil. İkisinin arasında yine, bu da yine standart tohum. Hibrit tohum değil bunların hiçbiri.
Doğal tohum. Tohum.
Doğal tohum.
Evet.
Standart.
Evet. Bu çiçeklerin tohumlarından seneye almam lazım benim. Bak çeşitli renkleri var, çok güzel.
Dur kızım. Dur bebeğim. Hadi bin hadi.
Uyuyor. Güneş de bak. Altı serin ya. Altı serin, üstü sıcak.
Tamam.
Zekeriya Bey'in çiftliği, malikanesindeyiz arkadaşlar.
<laughs>
Küçük civcivleri, küçük kızı, salıncağı, kızılcık kirazın altında
Abi kazana koydum.
tertemiz.
Ha?
Kızılcık kazana koydum.
Var mı orada? Arkadaşlar Zekeriya Bey doğal ortamda yaşıyor. Gerçekten böyle şimdi yenge hanım marifetini gösteriyor. Doğal odun ateşinde kızılcık şurubu yapacak. Kışın içecekler şifa olsun diye. Şu da çaydanlığımız.
Çaydanlığımız.
Bakın. Harika bir şey bak.
Tamamen Zekeriya Bey hayatını bedavaya getirmiş. Odun bedava, kiraz bedava, sebze bedava.
Ne yapalım abi, hayat bu, ne yaparsın? Doğanın verdiği nimetlerden faydalanacaksın.
Adın ne senin?
Merhaba.
Adın ne senin?
Benim adım Melek.
Emeklinin Günlüğü kanalına selamlar de.
Ne?
Selam söyle seyircilere.
Merhaba. Selam.
Tamam. Bunlar sarı kiraz mı? Kızaracak mı?
Kırmızı kiraz abi, kırmızı olacak onlar.
Evet.
Olacak. Göyken sarı oluyor, yettiği zaman kırmızı oluyor.
Bakın bu da Fatma. Civcivimiz.
Evet, takamıza oturalım. Gölgenin altında. Şöyle biraz da burada konuşuruz. Zekeriya Bey hakikaten yerin çok güzel.
Dediğim gibi kapımız art niyetli olmayan herkese 7/24 açık.
Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlar, Zekeriya Bey'in çiftliğini gezmeye devam ediyoruz. Bir çay içimi takasına, ağaçların altına serin yere oturduk. İlginç bir aletle karşılaştık. Bunun ne olduğunu kendisi bize anlatacak.
Eski zaman el yapımı köstebek tüfeği.
Şöyle alabilir miyim abi? Şu tarafa doğru.
Dolma tüfek gibi dolduruluyor.
Evet.
Barutu, çabudu dolduruluyor. Tetik mekanizması bu şekilde.
Bu şekilde.
Yaylı. Tutturduk. Kapsül artık adı ne şey yap, telaffuz ediliyor bilemiyorum. Kapsül koyuluyor.
Kapsül mü? Kapsül.
İşte kapsül, kimi kapsül diyor, kimi kapsül diyor. Neyse, Ne zıkkımsa işte.
Kapsül, evet.
Kurduk. Köstebeğin tünelini açıyoruz. Bu bölüme kadar köstebeğin tünelini yerleştiriyoruz. Arkasına sağlam destek koyuyoruz.
Evet. Taş gibi falan.
He, taş olur, tahta olur, ağaç olur. Sağlam destek koyuyoruz. Şimdi bunun prensibi şu. Köstebek tüneli neresinden açılırsa açılsın mutlaka orayı kapatmaya tekrar gelir.
İlginç.
He, toprak altında kapalı bir sistem oluşturur. Bunun neresi açılırsa, hava alırsa orayı kapatmaya gelir. Bunu da tüneli açıp bunun için yerleştirdiğimiz zaman köstebek öbür taraftan toprağı ite ite geliyor. Çünkü burada açık yere kapatacak. Burayı iterken iterken kafasına saçmaları yiyor.
Oo. Bir tane söylüyor.
He, bir tane zaten tek tek. <laughs> Yine bundan daha eski mekanik, dur kızım. Bundan daha eski yine mekanik bir sistem.
Bu da mı o şey?
Yine bu da köstebek tuzağı.
Köstebek tuzağı.
Ha, bu tüfeğin atası dedesi diyebiliriz. Ama bu da yaylı bir sistem yine. Bunu biraz sıkı yapmamız gerekiyor.
Ama kendine zarar vermedin.
Yok, yok.
Kızım bir çekin. Buyurun abi, çayınız geldi.
Teşekkür ederiz. Şöyle komple alayım ben. Bunlara şimdi kullanıyor musunuz bu şu anda kullandığınız aleti?
Yok, bunları yine hobi amaçlı yok.
Aman eline zarar vermesin de.
Kurduk. Bunun arkasına herhangi bir desteğe falan gerek yok. Yine tüneli açtık.
Evet.
Buraya kadar tünel içine yerleştirdik. Yine köstebek ötün toprağa ite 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 geliyor. Şöyle tutuyorum. Toprağa ittikçe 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 kendi kendine kısıktırıyor.
Aa, yakalıyor.
He.
Fare kapanı gibi.
Ha, fare kapı tuzak işte. Köstebek tuzağı.
Çok ilginç ya.
Ama pırasayı güzel yakaladı.
Şu elimdeki tamamıyla el yapısı, çeliği, şu tahminim en azından bir 100 yıllık geçmişi var.
<laughs>
Bir de olay hiç yok. Komple perçinlenmiş.
Perçin.
Köstebeğin ilacı.
Evet.
Tek ilacı.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. Evet değerli arkadaşlar, kıymetli takipçilerim. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Zekeriya Bey ile tanıştık. Kendi bahçesini, takasını gezdirdik.
Babamın adı Zekeriya.
<laughs>
Benim adım da Melek.
Evet, doğaçlama oldu. Çayını içtik, Allah razı olsun. Bahçesini gezdik. Otantik yerini gezdik. Doğal ürünlerini gezdik. Kendisine Allah'tan bereket diliyoruz. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Teşekkürler kardeşim.
Eyvallah.
Peki. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ediyoruz.
Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.